Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere paycell nasıl TL kazanır bunu göstereceğim. Video başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Paycell'de TL kazanacağız arkadaşlar. Peki nasıl kazanacağız? Hemen ona geçelim. Bir sitemiz bu arkadaşlar. Görevimiz kazanç adında site arkadaşlar. Sitenin linki açıklama kısmında mevcut. Oradan ücretsiz bir şekilde siteye kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra önümüze gelen çok basit görevleri yaparak para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Gayet basit hatta görevler. Mesela Instagram sadece takip edip 25 kuruş kazanıyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olarak 25 kuruş veya WhatsApp grubuna gelerek mesela şurada TikTok'ta bir hesabı takip edip videoyu beğenerek 65 kuruş kazanıyorsunuz. Gayet çok kazançlı bir site arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Mesela şurada var, Instagram takip etti. Görevi yap diyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar takip et diyor. Şurada hemen görev adresine basıyoruz arkadaşlar. Yapmamız gerekenler çok basit arkadaşlar zaten. Görev adresine basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bunu takip ediyoruz. Ve bunun bir ekran fotoğrafını alıyoruz arkadaşlar. Kanıtını, yani takip ettiğimize dair bir kanıt alıyoruz arkadaşlar. Aldıktan sonra geri sitemize dönüyoruz. Buradan arkadaşlar dosya seç kısmından dosyalar ve yaptığımız kanıtı seçiyoruz arkadaşlar. Yaptığımız kanıtı seçtikten sonra buraya da görevimi başarıyla tamamladım yazıyoruz arkadaşlar. Görevimi başarıyla tamamladım. Yani siz başka bir şey de yazabilirsiniz. Ben böyle yazıyorum. Yazdıktan sonra arkadaşlar kanıt gönder butonuna basıyoruz. Ve kanıtımız gönderiliyor arkadaşlar. Şöyle hatta yaptığım görevler kısmından arkadaşlar onaylanmış mı onaylanmamış mı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben 4 tane görev yaptım. 3 tanesi onaylandı. Şimdi bu da çok kısa sürede onaylanıyor zaten görevler arkadaşlar. Admin ile bizzat konuştum, yani çok konuştum. Dediğim gibi çok kısa sürede görevler onaylanıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle siteye girdiğinizde birkaç şey yapmanız gerek arkadaşlar. Ayar yapmanız gerek. Şuradaki profil kısmına girip profilim kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra buradan ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Ödeme yöntemleri Papara, Ziraat Bankası, FacePay ve paycell arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz ve buraya da işte Papara ise Papara numaranız, işte FacePay ise FacePay'deki şeyiniz. Bunlar buraya bu bilgileri dolduruyorsunuz ödeme bilgileriniz kısmına. Doldurduktan sonra arkadaşlar artık gönlünüzce görevleri yapıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit şekilde görevler var arkadaşlar. Şöyle hatta ödeme talebi kısmına giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar paranız 10 TL'ye ulaşınca burada para çek butonu aktif olur. Şu an aktif diye gördüğünüz gibi. Bu buton aktif oluyor arkadaşlar. 10 TL'ye ulaşınca bu para çek butonuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar buradaki girdiğiniz bilgiler doğrultusunda ödemeniz girdiğiniz yere yapılıyor arkadaşlar. Gayet kazançlı ve kolay bir site arkadaşlar. Kullanmanızı kesinlikle tavsiye ettiğim de bir site arkadaşlar.
Şöyle yeni görevler. Yani şu an böyle arkadaşlar, sistemin dediğim gibi kayıt linki açıklama kısmında mevcut. Oradan siz de site ücretsiz bir şekilde kayıt olabilirsiniz ve bu şekilde de paycell TL kazanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Bir tek Paycell'de mesela paycell kullanmayanlar Papara yoluyla da parasını alabilir arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Aşağıdan video işinize yaradıysa veya siteyi beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videomda görüşmek üzere. Bay bay.